Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak.
O ne ya öyle bize doğru döne döne bir şey geliyor. Uçan daire galiba.
Bana bak, uçan kısmı doğru ama bence bu bir araba. Kenara çek, kenara çek.
Dur be manyak, dur, dur. Durdu.
Beyefendi, görünüşe göre feci şekilde sarhoşsunuz.
Oh. Oradan öyle mi gözüküyor? Dur bakayım bir dakika. Ben buradan kendimi göremiyorum. Bak şöyle.
Beyefendi, ehliyet ve ruhsatınızı verin.
Sanki verdiniz de mi ehliyet istiyorsunuz ya? Çok yüzsüzsünüz abi ya. He? Hem vermiyorsunuz hem istiyorsunuz ya.
Anlaşıldı, ehliyet yok. Alkol var mı?
Alkol var var. Torpido gözüm. Burada alkol var.
Allah Allah, hala içiyor ya.
Ya bu vaziyette direksiyon başına geçilir mi be adam?
Ben direksiyonun başına geçtiğim zaman bu halde değildim. O zamanlar çok yakışıklıymışım. <laughs> Arkadaşlarla bir gün toplandık beraber içtik. Ben yetmişlik şişlik falan içmişim. Öyle geçmişim direksiyonu mı?
Ya kardeşim niye o kadar içiyorsun? O kadar içtikten sonra niye araba kullanıyorsun?
Kahırdan içiyorum abiciğim. O gün ehliyet sınavına girdim, vermediler, ben de içtim.
Yahu niye? O sefer alamadıysan bir daha sefere girer alırdın.
O gün on ikinci girişim daha çok koydu ya. Yazılıyı bir türlü geçemiyorum abi. Bir geçsem yazılıyı.
Yuh be kardeşim, niye geçemiyorsun?
Yazıları okuyamıyorum. Oku, o ilkokula gideceğim, gitsem okuyacağım ama gidemiyorum.
Ya peki okuma yazman yok. İlkokul diplomasını nasıl aldın?
Bir arkadaştan aldım. İlkokul müdürü kendisi çok ucuza mal oldu.
Anlaşıldı. Bu yüzden ehliyet de yok.
Bu yüzden göz de yok. Ben o gün heyecandan çarpınca direğe camda göze girdi.
Ha, gözde yok yani.
Göz de görmüyor. İnsan nasıl kahırlanıyor ya? Göz görse ben o ikinci kazayı yapar mıyım ya? Ha, hastaneden çıkınca iç iç iç.
İçme o kadar be adam.
Of, rahmetli Cemil de böyle dedi. İçme bu kadar dedi. Ben dedim alkol bana konmaz dedim. Duvara bir kodum. Ce, araba haşat Cemil rahmetli vites kolu da bana şeyime girdi. Of, çok üzülüyorum.
Gel de içme abicim ya.
İçme tabii oğlum. Niye içiyorsun? Herif manyak. İçip içip araba parçalıyor ya.
O, o sorun değil ya. Araba gayretim var benim ya. Araba yani insan buna da kahırlanıyor, ona da içiyor. Kahır.
Sana müstahak. İki kaza yapmışsın, hala alkollü araba kullanıyorsun.
Ne ikisi ben? On iki tane kaza yaptı. Kaza bana dok dokunmaz. Fakat Şükran Hanım'a dokunuyor.
Şükran kim?
Şükran melek gibi kadındı, şimdi melek. Ben arabaya bir bindim, Şükran da bindi. Bir uçurumdan aşağı indik. Şükran inmedi.
Gitti kadın.
Öldü yani kadın, öyle mi?
Ya insan karısını kaybedince üzülüyor. Benim iki tane ufaklık vardı. Ellerini elinden öperler amcaları.
Ya annelerinden sonra çocukları da mı?
Çocuklar Şükran'dan değil, Ayten'den. Şükran ölünce ben Ayten'le evlendim. Ayten de beşinci kazada ölünce ben çok üzüldüm. İçtim, içtim, içtim. Ama benim suçum yok.
Nasıl yok ya, nasıl yok? Sen bir gün içtin içtin yine, bindirdin çocukları arabaya, ondan sonra küt. Bu sefer nereye?
Aksi istikametten gelen kamyonun altına.
Nasıl suçun yok ya? Vurmuşsun işte kamyona.
Aksilik abi, kamyon aksi istikametten gelmese ben o kamyonun altına girmeyeceğim. Çocuklar da ellerini öpecek.
Hah işte trafik canavarı dedikleri bu. Oğlum hala mı akıllanmadın ya?
Ben anladım. Bu intihar etmek istiyor. Bu yüzden de alkollü araba kullanıyor.
Hay ağzını öpeyim abicim. Ya dört karısını, sekiz çocuğu, otuz yedi arkadaşını elim bir kazada kaybeden bir adam yaşamak ister mi abi? İstemiyorum ya.
Lan oğlum sapık, cahil, katil, lan sarhoş.
Niye içiyorsun? He?
İçeceğim. Sana ya kaç paraysa vereceğim parasını içeceğim. Ne yapalım? Kabahat sizin ehliyeti verseydiniz.
Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak.